Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Valizimi hazırlıyoruz arkadaşlar. Ben aslında bunlar için bir tane liste hazırlamıştım. Böyle. Ama şöyle diyeceğim. Ben aslında bunun videosunu yayınlayacaktım. Ama unuttum. Çok yorgundum zaten. Direkt geldiğimiz gibi yere çıkmıştık. İşte geldiğimiz gibi biraz bir film izledik. Sonra uyuduk. Aklıma da gelmedi. Ama bu valiz videosunda her şeyi göstereceğim. Kıyafetlerimi onu ayrı bir video çekeceğim. Ama şu an yanıma alacaklarımı çekeceğim. Şimdi valizimi şu an gösteriyorum. Şöyle. Biraz küçük ama benim her şeyim sığıyor bunun içine. Bu benim valizim zaten. Ben tatile falan giderken hep bu valizimi alıyorum. Zaten başka valizim yok. Aslında bu benim değildi. Anneannelerimdi. Onlar bana verdi. Onlar da kendilerine aldılar. Evet arkadaşlar, buraya hatta şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle bakın. Şuraya yani şuraya şeylerimi, oyuncak, oyalanmak için bir şeylerimi falan koyacağım. Buraya da giyeceklerimi koyacağım. Neredeyse aynı gibiler hepsi ama işte. Tamam. Şuraya dolduracağım ilk olarak. Şimdi listemize bakalım. İlk olarak şey diyor, çantalarımı koyacağım. O yüzden biraz hızlı olacağım. Valiz zaten bu. Telefon çantam burada hazır. Koyuyorum. Çünkü orada ben baya böyle dışarı çıkarken çok böyle ağırlık istemiyorum çanta olarak. O yüzden telefon koymak için telefon çantası diyorum ona. Prada. Prada'yı alayım hemen. Prada. Ama bunun içinde şeyim vardı. Gözlüğüm vardı. Çıkarayım hemen. Şöyle. Ay çantalarla doldu hepsi. Başka çanta vardı. Laura işte bir de spor çantasını zaten yanıma giderken tablet, telefon işte abur cubur falan koyarım diye almıştım. Laura Ashley hemen şuradaydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar aldım. Dün akşam bununla gezdiğim için içine ne olduğunu bilmiyorum. Peçete. Bir dakika var. Tamam. Bunu da koyalım. Aslında ikisine çok gerek var mı bilmiyorum ama. Birini almayayım. Prada mı Laura Ashley mi?
Hep aslında giderken Prada'mı alıyorum ama. Oraya işte böyle arkadaşlar böyle kolsuz giydiğimde Prada'nın böyle zincirli olduğu için çok acıtıyor ama bu böyle, ama bunun da rengini çok böyle şey yapamıyorum bazı. Ama beyaz da yakışıyor. Ama Prada'yı da işte ben Ankara'dan aldım, teyzemlerin oraya gideceğiz diye. Orada da olsun istiyorum. Laura'yı alayım ya. Çok ağırlık olacak arkadaşlar, böyle yer kalmayacak valizde. Tamam, çantalar bitti. Gri çantama koyacaklarım, onu başka bir videoda şey yapacağız. Kıyafetlerimi de geçtim. Deniz havlusu, deniz gözlüğü, onları da kıyafet olarak şeyleri koyacağım. Şimdi bunları koyacağım. Kitap. Okuma kitabı bu arada arkadaşlar. Hemen okuma kitap olarak arkadaşlar benim kütüphanem var. Bakın yukarıda. Belgem de var arkadaşlar. Bu belgenin arkasında da çok kitap var. Ben kitaplarını çok seviyorum bu arada. Size de tavsiye ediyorum. Yani reklam değil bu arada hiç. Bir tane kitap var. Bir tane değil aslında. O yazarın kitaplarını çok seviyorum ben. Behiç Ak. Özellikle şunu seviyorum. Buzdolabındaki köpek. Güneşi bile tamir eden adam. Ha, kedilerin kaybolma mevsimi, bu çok güzel. Böyle o kitaplarını bitirdim. Behiç Ak, posta ile gelen deniz kabuğu. Behiç Ak istemiyorum. Bu sefer Behiç Ak almayacağım. Kral Şakir biliyor musunuz? Ben çok okuyorum. Okumuştum. Ama alayım yine. Geri dönüşümü Devler Uyandı mı? Mikrop Avcıları mı? Mikrop Avcıları aslında alabilirim ama iki bölüm var Mikrop Avcıları. O zaman iki tane alacağım. Çünkü arkadaşlar bu arada bir haftada bitirebilirim bunları ben. Bu iki kitabı bir iki haftada falan bitirmiştim. Ama ikinci sınıfta falan. Bence bunu bir haftada falan bitiririm diye düşünüyorum ikisini ama belki. O yüzden çok da emin olamayacağım. Bu arada makyaj şeylerimi de hazırlayacağız arkadaşlar. Tamam. Kitaplarım hazır. Biri Mikrop Avcıları 1. Birinci kitap şurada yazıyor. Bu da Mikrop Avcıları 2 Cumburlop. Burada da 2 yazıyor. Bu ikisini alacağım yanıma arkadaşlar. Tamam. Bakalım. Soru bankası. Onu iş yapacağım. Etütte o aslında. Şey de yapabilirim. Buradakini de alabilirim. Durun bir dakika. Benim iki tane soru bankam var. O zaman burada olanı alayım. Diğeri etütte kalır. Arkadaşlar biri bu Tonguç'un 4. sınıf soru bankası. Bunu alayım ya. Aynen. Şunların bir düzene soksam aslında çok iyi olacak da. Zın Dın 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 dırırırın, dın dırırırın. Tamam. Başka. Güneş gözlüğü arkadaşlar. Ray-Ban'ımı alacağım. Orada. Bir de şunu alacağım arkadaşlar. Şöyle pembe. Ona bunu koyacağım. Burada benim annem gözcü, yani optisyen olduğu için benim biraz fazla gözüm olabilir. Bir tane şu var. Ama bunu almayacağım. Çok siyah. Orada biraz cıvıl cıvıl olmak istediğim için almayacağım. Tamam. Bu ikisini alacağım. Başka gözlük almak istemiyorum. Çok gözlüklü de böyle hoşuma gitmiyor çünkü. Başka makyaj malzemeleri, bakım kremi, takı, makyaj çantası, elle çalışan vantilatör. Şimdi elle çalışan vantilatörü şey koyacağım. Gri çantama koyacağım diye düşünüyorum. O yüzden gri çantama koyacağım. Bunu şey yapıyorum. Makyaj malzemeleri, makyaja geçiyoruz. Arkadaşlar. Şimdi makyaj olarak şöyle koyayım size. Tamam. Makyaj olarak şöyle bir şey düşünüyorum aslında. Çok böyle çok şey almak istemiyorum ama yine de alacağım. Oje falan almak istiyorum aslında çoğunlukla. Şimdi arkadaşlar benim makyaj çantam şöyle. Buna dolduracağım. Size de ne aldığımı göstereceğim çünkü biraz uzakta görünüyorsunuz. Aslında şeylerini, kutularını almayacağım. Kiko 3 tane mi alsam, 2 tane mi alsam? Bilemedim. 2 tane alayım ya. Başka ruj da alacağım zaten. Bu hangisi? Tamam, bu ikisini alacağım ruj olarak. Ama Kiko ruj olarak. Arkadaşlar. Allık Kiko almayacağım. Başka allıklarım da var. Bitmesini de çok <laughs> istemiyorum. Kiko olarak arkadaşlar şunları alacağım. Başka da var aslında ama yeni soruyorsunuz. Ben yine söylemek istiyorum. Şu 43 numara arkadaşlar. Bende bir tane daha var. Bu 43 numara. Kaç numara bilmiyorum. Ha arkadaşlar. Bu da 33 numaraymış. Bu ikisini alacağım Kiko olarak. Hatta birini yanıma alabilirim. Yok ya. Ha, bunu alırım yanıma o zaman. Tamam. Bu ikisini alacağım arkadaşlar Kiko olarak. Daha sonra parfüm olarak şunu alacağım arkadaşlar. Daha kutusunu açmıştım ama hiç kullanmadım. Kutusunu çıkararak şey yapacağım. Alacağım.
Şöyle arkadaşlar pembe. Çok seviyorum parfüm. Böyle şey gibi kokuyor. Zaten elma şekeri var üstünde. Elma şekeri gibi kokuyor. Ben parfümü çok seviyorum. O yüzden bunu alacağım. Takı başka bir kutuda alacağım bu arada arkadaşlar. Onu şey yapmayın. Başka hemen bakıyorum. Güneş kremi arkadaşlar. Ben bunu ama şey olarak böyle denize girerken, havuza girerken falan değil. Normal bir yere giderken falan sabahları bunu sürüyorum. Bunu alacağım. Orada arkadaşlar hiçbir şey reklam değil burada gösterdiğim. Onların hepsini söyleyeyim. Yorucu bu arada arkadaşlar ama ben valiz hazırlamayı çok seviyorum. Daha sonra allık, far. Far çok süren, yani ben çok far kadın değilim ama allık seviyorum. Allık iki tane alacağım. Biri bu, diğeri de bu. Fırça ya şey alacağım. Bunu unuttum. O şeyden. <laughs> Ya da fırça. Yani ya sünger, doğru. <laughs> Adını unuttum. Bir de far arkadaşlar. Far olarak şunu alacağım. Çok far kadın değilim zaten. Ama farım var yani, onu söyleyeyim. Neyse. Şimdi fırça olarak eski fırçamdan mı yeni fırçamdan mı alsam bilmedim. Bir tane o zaman fırça olarak şunu alayım. Yenilerden alacağım. Arkadaşlar. Şimdi allık olarak şunu arkadaşlar. Far olarak da şunu. Tamam. Sünger almama gerek yok o zaman. Sim almayacağım. Çok boşa gidiyor. Saç boyası da almayacağım. Arkadaşlar. Şimdi gloss. Kiko aldım zaten. Ruj alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ruj alacağım. Ay. Bir de şunun adını unutuyorum sürekli. Şu kirpikleri sürülüyor diye ondan alacağım arkadaşlar. Biraz doldu aslında da. Ben bazen çoğunlukla oraya gittiğimde dudağım böyle kuruyor. O yüzden bir de şunu alacağım. Dudağım kuruduğunda sürdüm. Şöyle bir ruj var. Oraya gittiğimde nedense dudağım çoğunlukla kuruyabiliyor. Biliyor değil, kuruyor zaten.
Benim yani dudağım kuruyan biriyim ben. Dudağım kurur çoğunlukla. Tamam, başka alacağım bir şey yok. Böyle. Ha, bir de tırnak makasını alayım. Aa, ama bugün tırnaklarımı keseceğim. Tamam, sonradan koyarım ben bunu, kalsın böyle. Başka oje. Gitmeden sürerim ya. Ya da oje istemiyorum, çok çıkıyor. Şimdi makyaj malzemelerimi de koydum arkadaşlar. Labubu'mun kutusunu koyacağım. Çünkü ben Labubu'mun kutusunda uyutuyorum. Böyle. Kutusunu koyacak yerim kalmadı. Maalesef. Tamam. Koydum. Başka bir şey var mı? Takı. Takı var arkadaşlar. Takı olarak Pandora'larımı koydum. Şu kutuyu alacağım. Zaten çok da takı alacağımı düşünmüyorum. Böyle. Arkadaşlar ben hemen şöyle bir alayım buradan. Arkadaşlar Pandora'mı bulamıyorum. Bir yerde diye düşünmek istiyorum ama yok yani. Şu an etütte de unutmuş olabilirim ama arkadaşlar elime aldığımı hatırlıyorum. Neyse. Bakacağız artık çaresine de. Tamam. Şöyle hiç charmları çıkmayan bir Pandora'm var arkadaşlar. Sonra şöyle bir Pandora var. Ama charm takılı değil. Bütün charmlarım işte şeydeydi, ondaydı. Başka charmım yok arkadaşlar. Bir de şöyle bir tane İtalyan bileklik var. Bir tane şöyle bir charmı var. Bir tane şöyle dur. Bir tane şöyle bir charmı var. Bir tane şöyle. Bir tane de şöyle bir charmı var arkadaşlar. Bunu aldım. Başka takı olarak buradan alabilirim. Bunu alacağım mesela. Nehir yazan bir bileklik arkadaşlar bu. Babam vermişti. Bunu alacağım. Koyayım bunu. Başka bunun içinde ne var? Bunda da Nehir yazılı bir bileklik var ama bunu almayacağım. Çünkü az önce Nehir yazılı bir bileklik almıştım.
Küpe. Burada ne var? Burada da iki tane küpe var. Burada ne var? Hı, bak bu kolyeyi alabilirim. Ay bu arkadaşlar dolanmış. Şöyle bir kolye var arkadaşlar. Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacak. Etmiyor hiçbir sıfat hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık yüzüm anlaslar. Arkadaşlar biliyor musunuz aslında biz annemle aslında Manifest'in konserine gidecektik ama arkadaşlar bakın İzmir'de Manifest'in yani konseri başladı bu arada. Bilet alacaktık. Yani geldiği gün bitmiş biletler. Çok yani Manifest zaten bu beklenir bir şeydi de. Yani geldiği gün bitmiş arkadaşlar. Üzüldüm ama yani artık yapacak bir şey yok. Belki yine gelirler. Buradan da duyuyorsunuz. Gelin <laughs> İzmir'e yine. Çok tutmuş bu arada arkadaşlar İzmir. Yani insanlar akın etmiş neredeyse. Benim arkadaşlar koyacaklarım bu kadar. Takı zaten başka bir tane bilezik koyarım galiba. Ya da koymam bilmiyorum. Şu an hiç takı koymak istemiyorum. Pandora'm kayıp, onu düşünüyorum. Evet, bunu böyle kapatıyoruz. Bunu da böyle koyuyorum. Arkadaşlar bu arada Labubu olarak bana ne çıktığını biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bilmiyorsanız bu video bittiğinde hemen Labubu açma videoma gidiyorsunuz. Çünkü Fethiye'de göstereceğim. Sadece belki Labubu'mu göstermeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar gösteriyorum, tamam mı? Şöyle bir valiz oldu arkadaşlar. Bunu kapatacağım. Bunun kıyafet videosu da gelecek arkadaşlar. Böyle spor çantamı hazırlama falan. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.